Merhaba. Genellikle dudak bağı ameliyatı ve dil bağı ameliyatı sonrasında annelere anne sütü ile masaj yapmalarını öneriyorum. Masaj konusu tartışmalı ama masaj yapıldığında yatay eksende yara yerlerinin kapanması ve aynı şekilde dudak bağı, dil bağının fonksiyonel hale gelme olasılığı mevcut. Yani ister istemez bebek uykudayken dilinin altı yani sonuçta kapalı ve dilin altı ağız tabanına temas ediyor normal uykuda. Her ne kadar hareket ettirip üst damağa yerleştirse de uzun bir süre uyumadan önce dilinin altını ağız tabanına doğru yapıştırıyor ve yara yerleri birbirine değiyor. Çok hızlı iyileşen alanlar, ağız içerisindeki mukoza acayip hızlı iyileşiyor ve masaj yapılmazsa eğer aynı şekilde sadece basit kesi yapıldıysa aynı kesi yerinden yara yerlerinin birbirine kaynaşması ve dil bağının yeniden ortaya çıkmış gibi fonksiyonel hale gelmesi olası. O yüzden mümkün olduğunca masaj yapılmasını öneriyoruz. Nasıl yapacaksınız? Normalde steril poşetlere anne sütünü doldurup buzlukta tutabilirsiniz. Elinize pudrasız eldiven alabilirsiniz. Dondurulmuş sütü direkt olarak yara yerine değdirebilirsiniz. Dudak bağına ya da dil bağına. Pudrasız eldivene o sütü sürebilirsiniz. Önce alıştırma hareketi yaparsınız ve bebeğin tabii tepesine doğru geçiyorsunuz. Alttan yukarıya doğru dudağını vertikal eksende kaldırıp bırakabilirsiniz. Diş eti fırçalama şeklinde egzersiz yapabilirsiniz. Dil bağında da aynısı yapılıyor ama burada linkte paylaştığım Hindistan cevizi yağı ile masaj yapılması biraz sakıncalı olabilir. Bunu yurt dışında paylaşan hastalar var. Dudak bağı, aloe vera ve diğer bitkisel bazlı ürünler bebeklerde ciddi alerjiye neden olabiliyor. Bir de yara yerine steril olmayan, temiz olmayan bir yağı eklemek, değdirmek bence doğru değil. O yüzden hastalarıma Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı, aloe vera ya da başka bir içerik yerine sadece anne sütü ile masaj yapmalarını öneriyorum.